Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Bugün baya bir enerjiyim hatta. Bugün günlerden pazar, evde karantinadayız biliyorsunuz ki. Şimdi hemen yatak odasına geçeceğim. Nevresimleri değiştireceğim. Biliyorsunuz ki dün evi güzelce temizledim ve nevresimleri değiştirmemiştim. Şimdi hemen onu halledeceğim. Ondan sonra bir çamaşırlara bir bakayım, kuruyanlar var mı? Çoğunu peteğin üstüne asmıştım çünkü. Onları falan toplarız. Evdeyiz yani. Evdeyken ne yapabilirsek onları çekeceğim sizlere. Bir de bugün bir hediyemiz geldi. Göstersem mi göstermesem mi bilmiyorum. Tepki alır mıyım almaz mıyım onu da bilmiyorum. Neyse ben en iyisi göstermeyeyim çünkü <laughs> yani tepki verecek bir şey yok aslında ama olsun. Instagram'da zaten teşekkürümü edeceğim hediye yollayan firmaya. Artık burada maalesef ki edemeyeceğim. O zaman hadi şimdi işimize gücümüze geçelim. Bu arada kendime bir şey sipariş verdim. Bir saniye onu göstermem gerekiyor sizlere. Bir saniye siparişlerin bölümüne girelim. Gelin. Arkadaşlarım bakın şöyle bir günlük aldım kendime. Bu günlüğün amacı 5 yıllık bir günlük bu arada bu. 5 yıl boyunca sizlere her yıl aynı soruları soruyorlar ve siz bu sorulara işte her yıl cevap veriyorsunuz ve 5 yılın sonunda düşüncelerinizin işte sorulan sorulara verdiğiniz cevapların nasıl değiştiğini görüyorsunuz veya hayatınızda nasıl bir değişiklikler olduğunu görüyorsunuz. Sizler de bakabilirsiniz. Her güne bir soru diye bir kitap Pegasus yapımından. Şu an indirimde 50 liraymış normalde. 24 liraya aldım. Tabii 10 lirada kargo ücreti var. 10 lirada kargo ücreti ödedim. 34 lira. Sizler de bakabilirsiniz. Ben siparişimi verdim. 16-21 Aralık arası siparişim ulaşacakmış elime. Bakalım, heyecanlıyım bunun içinde. Merak ediyorum çünkü. Bir de ben önceden kitap falan okumayı çok severdim. Aslında burada da var, bu evde de var kitaplarım. Birçoğunu okudum. Bazanın altında duruyor. Koyacak yerim olmadığı için çıkarmamıştım. Ama benim asıl kitaplarımın hepsi annemlerdeki odamda, bazanın altında orada da. Oradan da kitaplarımı getirip kendime şöyle bir kitap köşesi yapmayı planlıyorum. Mert'in odasında bir boşluk var. Büyük ihtimal raflar takıp oraya yapabilirim. Artık yeniden kitap okumaya döneceğim. Ben aslında kitap okuyorum ama telefondan okuyordum. Wattpad miydi? Nasıl okunuyor bilmiyorum ama o siteden, yani telefonda uygulaması var. Oradan okuyordum. Artık normal kağıt üzerinden kitap okumaya geçiş yapıyorum kısacası. O zaman hadi işimize başlayalım. Arkadaşlar ev feci durumda şu anda. Çünkü çekim yaptım. Yani bu ayki alışverişimi Instagram'da gösterdim. Sizler de YouTube'dan önce Instagram'da görmek isterseniz Instagram'dan takip edip öne çıkanlarda Aralık ayı alışverişimi görebilirsiniz. Ortalık karıştı. Şimdi size gösteriyorum.
Bakın. Burası böyle. Burası böyle. <laughs> Şimdi bunları toplayacağım. Hemen makineye atacağım. Yıkansınlar. Daha sonra bir hemen evi süpüreceğim. Çünkü her taraf toz oldu. Ben şimdi kaçıyorum. Ve karnım acıktı yine her zamanki gibi. Arkadaşlar herkese pazartesi günden merhabalar. Ben uyanalı bayağı bir oluyor ama saat şu anda 12. Şimdi evi toplamaya başlayacağım. Ben dün yine nevresimleri <laughs> değiştirmedim. Çok karnım ağrıdı. O yüzden yattım yani. Şimdi nevresimleri çıkarttım. Yeni nevresim sereceğim. Onun önce şunu göstereyim dedim size. Kayınvalidem cuma günü BİM'den bunu aldı. Bir kendine bir bana aldı sağ olsun. Çok hoşuma gitti. Gayet bence güzel. Yani fiyat 60 liraydı. 60 liraya göre gayet iyi. İnternette biliyorsunuz ki birçok markanın var. 200 liradan falan başlıyor. Boyutu çok büyük diyemeyeceğim. Benim banyomdaki kadar aşırı büyük değil. Ama bence gayet de yeterli. En azından fazla doldurmadan <laughs> çamaşırları yıkayabiliriz. Bu şekilde bir bezi var. Hemen çıkıyor zaten. Bunu da yıkayabiliyorsunuz ekstradan. Şimdi banyomu falan temizleyeceğim. Ondan sonra yeni sepetimizi, kirli sepetimizi de koyacağız banyomuza. Benim çok hoşuma gitti. Zaten böyle hasırları falan çok seviyorum biliyorsunuz. Bakalım ben şimdi nevresimleri değiştireyim. Evet, nevresimlerimizi değiştirdik arkadaşlarım.
Peki yine bu
Bu evin hali nedir? Ben yine dün akşam bir şeyler yaptım da. Yani biliyorsunuz buraya ayakkabılarımı falan koymuştum. Onları alacağım şimdi buradan. Çünkü dedim ya ayakkabı dolabı yazın gidecek orduya diye. O yüzden bu ayakkabıları alıp dolaba koyacağım. Bu kutuları da yine buraya koyacağım. Her neyse. Şimdi dolabın yeni düzenini göstereyim sizlere. İlk kapağı açtığımız zaman böyle gömlekler, bluzlar karşılıyor. Şurada bir eşofman takımı var. Burada komple bütün kazaklarım. Başka da kazağım yok. Bu kadar var <laughs> sadece. Burada bütün kazaklarım bu şekilde. Bu çekmeceyi açtığımız zaman burası sadece taytlarım. Burada da sadece sivitlerim var. İki tane daha sivit var. Şu an askıda kurumaya bıraktım. Burada böyle sivitlerim var. Ay şurası çok güzel duruyor ama değil mi? Sonra bu orta kısmı açtığımızda buraya da bütün montlarımı koydum. Başka hiçbir şey yok. Montlar böyle ve ince ceketler böyle mevsimlik olarak ayırdım. Zaten sadece şu peluşlarım var. Bu da gerçekten karda kışta giyiyorum. Zara'dan almıştım. Çok sağlam bir mont. Burada kaşa mont falan filan işte bu şekilde.
Burada cinlerim var. Böyle renk uyumuna göre yaptım kendimce. Zaten fazla bir pantolonum yok, görüyorsunuz bu kadar. Burada böyle elbiseler var. Yine aynı şekilde fazla bir elbisem yok. Elbise giymeyi pek sevmiyorum. Yine biliyorsunuz. <laughs> Ben kot pantolon giymeyi severim. Burada da böyle çantalarımı koydum. Bu çantaları için bir saniye odakla. Bu çantalar için daha sonra bir şeyler düşüneceğim. Ama şu anlık buradalar. Yine olmadı belki. Yine olmadı belki cinlerimi şöyle aşağı indirip üst üste koyup çantalarımı yine yukarıya koyabilirim. Bilmiyorum. Ama şu anlık bu şekildeler. Belki yine birkaçını şöyle asabilirim de. Zaten bir yere gitmiyoruz. Fazla dağılacağını düşünmüyorum. Dağılacağını düşünmüyorum. Dağılacağını. Burası da böyle. Yani kısacası bugün işimiz fazla bir şey yok. Sadece bu ayakkabıları ayakkabı dolabına taşıyıp bu kutuları da buraya koymak. Bu kadar. Ama ben ondan önce bir kahve içeceğim. Daha sonra şu pijamalardan kurtulacağım. Çünkü ben üstümde pijama varken inanın ki hiçbir iş yapasım gelmiyor. Pijamalardan kurtulup şöyle bir tipimi toplayıp ondan sonra bu işi halledip yine evi süpüreceğiz. Klasik. Ben henüz kahvemi falan içmedim. Hemen evi süpürdüm. Arkadaşlarım ortalığı topladım. Şimdi çıkarttığım nevresimleri makineye atacağım. O sırada annem ve babamla görüntülü görüştüm. Ben size söylemedim sanırım. Annemler dün gece 12'de yola çıktılar. Ordu'ya gittiler çoktan. <laughs> Kahvaltılarını falan yapıyorlar. Dün 12'de geldiler buraya, hafta sonu yasak olduğu için ben gidemedim onları görmeye. Bir de hafta işte ciddi anlamda rahatsızdım. Dün gitmeden geldiler sağ olsunlar. Görüştük bir 5-10 dakika sonra yola çıktılar. 12'de çıktılar. Sabah 10'da Ordu'ya varmışlardı. Şimdi işte kendi evlerindeler. Kahvaltı yapıyorlar. Bayağı bir eşya falan götürmüşlerdi. Onları yerleştirdiler. Yerleştirecekler daha doğrusu. Çok uzun bir süre yoklar burada. Bayağı bir uzun süre. <laughs> Kaldım tek başıma. Anam babam yok. Neyse, şaka bir yana. Şimdi makinemizi çalıştıralım. 40'ta yıkayalım. Tamamdır. Şurada da dün ben yine çamaşır yıkadım. Peteklerin üstüne asmıştım bir kısmını. Kuruyanların hepsini yerleştirdim. Şöyle çok az kaldı. İşte iki tişört, bir pijama altı var. Onların da kurumasını bekliyorum. Şimdi o yüzden kahve içeceğim. Kahve molası vermediğim için. Ondan sonra da evi süpürdüm ve süpürgeyi bir boşaltırım içine. Oh, nefes nefese kaldım gerçekten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Abi ben bu süpürgeyi önceden niye almamışım? Ya markası ne olursa olsun bu arada. O konu hakkında konuşmuyorum. Abi muhteşem bir şey ya. Mucize gibi bir şey. Bir dakika, telefonumu almadım. Mucize gibi bir şey ya. Şipşak evi süpürdüm hemen. Gerçekten evi süpürmekten ben artık nefret ediyordum ciddi anlamda.
Hemen ya. Peşimde dolanan bir kablo yok, bir süpürge yok. Hemen pratik pratik her tarafı süpürebiliyorum. Rahatlık varmış. Gerçekten çok büyük rahatlık varmış. Bu arada eski süpürgeme soranlar var. Ne olacak, çöpe mi atacaksın falan diye. Tabii ki de hayır, çöpe atmayacağım. Siz söyleyin. Onu tamir ettireceğiz, yaptıracağız. Bugün aslında götürecektik kayınvalidem. Bizim mahallede bir yer varmış yapan da hava çok yağmurlu bugün. Ve Ordu'da şu an güllük gülistanlık hava arkadaşlar. Mükemmel bir hava var. Balkonda kahvaltılarını yapıyordu annemler. Yine konudan konuya geçiş yaptım. Her zamanki gizem. İşte neyse, süpürgeyi yaptıracağız sonuç olarak. Yedek olarak kalsın dedik evde. Ne olur ne olmaz yine de. O yüzden öyle yani. Yine yaptırma kararı aldık. Saat 2'yi 10 geçiyor. Mert normalde gelecekmiş ama işleri uzamış. Bu arada bugünkü menüde onda. Beni aradı sabah, işte akşama planın var mı yemek için dedi. Dedim yok, daha düşünmedim. O zaman dedi bilin bakalım ne yapacak. Et alayım dedi. <laughs> Allah'ım, dün et yemedik sanki. Onun önceki gün, onun önceki gün et yememişiz gibi. Et alayım, et yapayım yine dedi. Ben de tamam Mert'cim dedim. Ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorsan yap. Ben ayak uydururum. Şimdi kahvemi yapacağım. Fincanımı, ay bu fincanlarımı da çok beğenmişsiniz. Teşekkür ediyorum. Ne güzel canlı yayın yapıyordum YouTube'da. YouTube'uma bir şeyler oldu ya. Ne oldu anlamıyorum. Neyse. Size şunu göstereceğim. Aslında alışveriş videosunda gösterecektim ama şimdi göstereceğim <laughs> bunu. Gerek yok fazla alışverişe bekletmeye. Biliyorsunuz ki bu aralar çok meşhur. Ben de Betül'den duyup aldım. Revox markası. Böyle at kuyruğu bitki özlü özel saç bakım şampuanı diyor. Bakalım, daha denemedim hiç. Yeni açtım. Deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Ben indirimdeyken aldım. 33 liraydı sanırım. Bakalım inşallah güzeldir. Saçlarıma iyi gelir. Benim saçım çünkü aşırı aşırı çok dökülüyor biliyorsunuz ki. Arkadaşlar şimdi sizinle kısacık, belki de biraz uzun konuşmaya geldim. Şunu demeyin bana hemen. Of sen de mi Gizem ya demeyin lütfen, rica ediyorum. Evet, ben de farmasiye başladım. Ben zaten farmasiden alışveriş yapıyordum. Biliyorsunuz ki bir sürü de kozmetiğim var yani farmasiden veya beni 2,5 senedir en başından beri takip edenler farmasinin deterjanlarının çoğunu kullandığımı bilirler. Her neyse. Benim Dilek diye arkadaşım var, evli çocuğu olan, yine kanalımda görmüşsünüzdür mutlaka. O zaten bu işi yapıyordu. Bana da dedi ki Gizem bence sen de başla. Zaten bir kitlem var, belki sana destek olurlar dedi. Ben de onun gazıyla tamam dedim, bir başlayalım bakalım. Yani ne kaybedeceğiz ki, sonuçta ek bir gelir olur bana da dedim. Şimdi size şunu söyleyeceğim.
Evet, Dilek mesaj attı. İyi kalpli arkadaşım benim. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Ben daha önceden farmasi işi yapmıyordum. Sadece üyeliğimi yapmıştım. Ve üyelik yaptığınız zaman satış yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Satış yapma zorunluluğu kesinlikle yok. Üye olmak ücretsiz. Avantajınız şudur ki arkadaşlarım, bütün ürünleri, aklınıza gelebilecek bütün ürünleri indirimli alıyorsunuz. Ben de indirimli almak için üyeliğimi yapmıştım zaten. Şimdi sizlere de zaten videonun altına üyelik linkini bırakacağım. Eğer bana üye olup destek olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi satış yapmak zorunda değilsiniz. Kendinize bir şey alabilirsiniz. İndirimli o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve şöyle bir kampanya var şu anda da. Mesela bunu ben de değerlendireceğim hani. Hoş geldin paketi diye bir şey var arkadaşlarım. 200 TL'lik alışveriş yaptığınız zaman yanında el kremi veriyor ki bir tane maskara veriyor. Ben onu çok kullanıyordum. Bunu yine ilk beni takip edenler bilirler. Optimal Style maskara olan, onu çok kullanıyordum. Ve bir de sabun veriyor. 200 liralık eğer alışveriş yaparsanız. Bu dediğim gibi ama bakın. Dediğim gibi alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Satış yapmak zorunda değilsiniz. Ama eğer üye olursanız bundan sonraki alışverişlerinizi indirimli alırsınız. Böyle bir işe kalkıştık artık. Bilmiyorum, bana destek olur musunuz? Olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi en azından hatırım için de üye olursanız sevinirim. Sonuçta dediğim gibi ücret ödemeyeceksiniz. Herhangi bir ücret ödemek yok. Dediğim gibi sipariş verme zorunluluğu yok. İnşallah bana destek olursunuz. Bakalım, bir işe kalkıştık. Sizler de tabii ki satış yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeceğim. Üye olan herkes bana Instagram'dan ulaşsın. Çünkü WhatsApp grubu kuracağım ve WhatsApp grubunda sizler de olacaksınız. Ben, Dilek ve sizler olacaksınız. Oradan da iletişime geçebileceğiz sizinle. Eğer satış yapmak isterseniz, aklınıza bir şey takılırsa dediğim gibi benim grubumda, benim WhatsApp grubumda olacaksınız. Bu kadar söyleyeceklerim. İnşallah üye olursunuz dediğim gibi. Üye olanlar olursa da mutlaka bana Instagram'dan ulaşsınlar. Hemen kendi WhatsApp grubuma sizleri almak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Biz yemeğimizi yedik, gördünüz. Mert et yaptı yine. <laughs> Şimdi çöp vardı. Hemen çöpleri atayım. Bir de bir markete uğrayacağım. Fazla oyalanmayacağım. Ondan sonra hemen eve geleceğim. Saat de şu anda 6:30 falan. Oy. Kaç gündür doğru düzgün dışarıya çıkmıyorum dedim, bir markete gideyim bari.
Görüşürüz yine. Mine'yi de akşam şoförünle yollarsın, olur mu canım? Tabii. Yok.
Ben pijamalarımı falan giydim. Bulaşık yıkıyordum. Bir yandan da Yasak Elma'yı izliyorum telefondan. Güzel dönüşleriniz için ilk önce teşekkür ediyorum. Instagram'dan çok güzel dönüşler oldu. WhatsApp grubumuzu da kurduk hatta. Çok kalabalık bir ekip değiliz. Ama ve lakin şu anlık güzel bir ekibiz. Güzel ilerliyoruz en azından. Bakın mutluyum. Yani gerçekten çok mutluyum. Bana güvenip gerçekten üye olduğunuz için teşekkür ediyorum. YouTube ailemden de aynı desteği bekliyorum. Sizlere güveniyorum. Ay, bakalım Allah utandırmasın diyorum. Zaten grup linkimi de aşağıya bırakacağım. Farmasi üye linkim. Oradan üye olarak bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da veya yazabilirsiniz yine oradan. Sizleri WhatsApp grubuma alacağım. Birebir ben iletişimdeyim. Dilek iletişimde ve müdürümüz Büşra var. O sizlerle iletişimde olacak. Yani üçümüz de sizlere yardımcı olmak için grubu kuruyoruz. Bu arada bizim as başkanımız da Yuvam Aşk, zaten Instagram'dan biliyorsunuzdur. Çoğunuz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Müdürlerimiz, başkanlarımız da gayet güvenilir kişiler. Öyle. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Malum karantinadayız zaten. Bunu her seferinde söylemek istemiyorum ama farklı bir şeyler yapmıyoruz. Evdeyiz. Umarım çok sıkılmamışsınızdır. Bu biraz şey vlog oldu. Yeni işe başladım vlog olsun. Destek videosu olsun hatta. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.